Sümeyra. Olur mu ki söyleyin bu elemin tarifi? Yokmuş aklı başında ülkenin bir arifi. Bırak sus, konuşma hiç. Neye yarar taziye? Hangi fetvayla olur böyle zulmün telifi? Eğip büktün dosdoğru bildiğimiz elifi, Mim'siz medeniyettir alimlerin teklifi. Evlat acısıdır bu, geçer demekle geçmez. Cehennemden betermiş bu elemin hafifi. Derdimi dedim lakin kimseler dinlemedi. Görenler görmez oldu, görse de söylemedi. Kanun dedim olmadı, insaf dedim o da yok. İlahi adaleti Müslüman bilemedi. Tarikatlar, tekkeler, zaviyeler kokuşmuş. Menfaat çemberinde siyasetle buluşmuş. İktidara müebbet mahkum olmuş dini-dar, ahlaksız bir dindarlık bu dönemde oluşmuş. Kafir diyor kolayca, hep işine gelirse, hakkı söyleyen Nebi ufukta bir belirse, dönemez gibi sanki girdiği kirli yoldan. Müslümanım diyenler yeri bence delirse. Bebek diyorum bunlar hapislerde sürünen, ne çok canavar varmış insan gibi görünen, pudra şekeri çeken, nargile keyfi yapan, çakal sürüsü bunlar, koyun postu bürünen. Kafirin küfrü bile rahmet okunur halde, münafıklığın dibi kalbe dokunur halde, nur silinmiş yüzünden, ar damarı kalmamış, Diyanete baksana, zulmü savunur halde.
Ağlamak neye yarar? Derman olmuyor derde. Kanı kalsın mı Rabbim bu masumların yerde? Kaderi yazan sensin. Teslim olduk imanla. Zillet bize yakışmaz. Güneş doğsun seherde. Duymadılar sesini. Güzel kızım Sümeyra. İşgalden daha beter bir durumda Ankara. Devlet desen kalmamış, millet desen kaybolmuş. Adalet olmayınca gündüz geceden kara. Dünya kadar derdi var. on beş yaşında bu kız. İnanasım gelmiyor. Adalet mi bağımsız? Fırat değil burası. Ölen de koyun değil. Bana reis demeyin. Hem ahlaksız hem hırsız. Bu son olsun diyerek giden bu kaçıncı can? Yaşamaya kalmadı ne heves ne heyecan. Kanunlar işlemiyor. Hukuk köpek olduysa, olmaz olsun zulmeden hem devlet hem de vatan. Canımız yanmasaydı yazar mıydım bunları? Ey milletim ben miyim yok sayan kanunları? Tefrikaya düşmezdik, depremde can vermezdik. Sen de huzur bulurdun, görseydin sorunları. Bir değil, iki değil, binleri geçti sayı. Bu zulümde milletin hepsinin vardı payı. Kimi çalıyor dedi ama çalışıyor da. Kimi iktidar için sattı kutsal davayı. Hele ki muhalefet göz yumdu bile bile. Habil'i vursun diye göz yumdular Kabil'e. Sureti hak görünüp kumpası akladılar. Devlet oldu bir mafya, millet oldu kabile.